Ecbono Yutusis.
Güzel. Teşekkür ederim Justin.
Ecbono Yutusis.
Biliyor.
Yok artık. Galiba az önce öğrendim. <laughs> Hey Alex. Niye kendine vuruyorsun ha? Niye kendine vuruyorsun? Niye kendine vuruyorsun?
Daha hızlı, daha hızlı. Bakalım kusacak mı?
Ecbono Yutusis.
Geri alus zamanus.
Oh!
Oh!
Geri alus zamanus. Geri alus zamanus.
Baylar bunun adı
Maksimum!
Baylar bunun adı
Maksimum!
Geri alus zamanus. Geri alus zamanus. Al bu kızın kabiliyetsizliğini, hancı kadın oluversin bu fani. Hancı kadın olmasın arkadaşım, eski haline döndürsün onun tılsımı. Oh, tantanayı bitir, bana ceket getir. Arkamda kaç parmağım var? Hiç, ayağım var. Yapus crepus. Gezegenum.
Oh hayır, beni kesinlikle Mars'ın yüzeyine...
Yörüngenum. Değerli olanlar var, değersiz olanlar da. Kim kimdir bilmek için yarasa kulakları ver bana. Kimisi şeytandır, kimisi melek ama şimdi gerçeği söylemek gerek.
Ailemin parası Cici'nin doktoruna yetebilseydi ondan daha güzel olurdu.
Huminoza Espinoza. Huminoza Espinoza. Animoza Espinoza.
Karnım o kadar aç ki benim. Hemen fıstık ezmeli sandviç olayım isterim.
Abur cuburu seviyor olsam da Max'i isterim ben yanımda. Yaşım yetiyor oyuncu, model, sunucu Ruby'yi seyretmeye. Girebileyim Cadılar Bayramı Kardeşliği Partisi Gecesi Faciası iki.
Evet, ben çok iyi bir...
Korkunç bir filme. Yeteri kadar korku yaşadık. Götürün bizi buradan, dersimizi aldık. Sıradaki sahneden çok korkuyorum. Bizi Mondoplex'e götürmeni istiyorum.
Muriata Animata.
Çünkü evin içinde deli gibi gezen bir kupağada...
Muriete Animata, Muriete Animata.
Oh.
Geri Bey Immobilite. Geri Bey Immobilite.
Oh.
Geri Bey Immobilite.
Artık mini minnacız, cin görmeye lambaya gireceğiz. Oh, oh, oh. Artık mini minnacız, bitti cini ziyaretimiz.
Postalus anındayız Justin Russo. Çok kolay olacak. Her şeyi olduğu gibi odama göndereceğim. Postalus anındayız Alex'in odası. Muhteşem. Böyle beş dakikada toplarım. Annemle babam da hayatta. Burnundan ayaklarına kadar bir fil hortumu çıkar. İzle de gör. Postalus anındayız Russo'ların evi.
Alex.
Kimi şeytandır, kimi melek. Şimdi gerçeği söylemek gerek.
Ah, kütüphanelerden nefret ederim. Ne diyorum ben, kütüphaneye gitmeme imkan yok. Ne diyorum ben yahu?
Secreti Politi Lokitti. Terko Phoenix. Justin Russo.
Kimisi şeytandır, kimisi melek ama şimdi gerçeği söylemek gerek.
Topuna falsolukis.
Topona falsolukis. Topona falsolukis. Topona falsolukis.
Topona falsolukis.
Topona falsolukis. Topona falsolukis.
Topona falsolukis.
Topona falsolukis.
Kale! Ha, Cerebellum silensis.
Kazananlar kullanımı ve bakımı.
Ben...
Kaşmirus gelenus.
Aa.
Üzgünüm geciktik.
Üç metrus ilerus.
Sudanus çıkarus kurtar bizi hemenus.
Yo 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 yo.
Cranium revolvus.
Bu kobay artık kendi değildir. Yerine beyaz bir güvercin gelir.
Ee, bu kobay artık kendi değil, yerine beyaz bir güvercin gelir.
Bu kobay artık kendi değil, yerine beyaz bir güve gelir.
Annem babam kendi değil.
Ne yapıyorsun?
Yerlerine iki kobay gelir.
Biraz olsun sorumluluk duygusuna sahip değilsin. Bütün sihirli güçlerine hemen veda et.
Hayır.
Bu hayvanlar küçük, şapşal ve kıllı. İkisi de insan olup konuşsunlar ileri geri. Bunlar aslında hayvan değil. Yerlerine annemle babamı getir. Oh.
Gerek.
Diyorum.
Bu hayvan kötü giyinir. Bu büyüde profesörü geri getirir. Giles J. donsun her şey. Ah, düşüyorum. Ah. Ah. Ah.
Galaxy donsun her şey. Ah, kramp girdi, kramp girdi.
Hadi hadi çıkın.
Yürütene animata. Yürütene animata grande.
Oh.
Pekala Alex, Jerry, Cambia Camporum Neum Campora Sui Nominavi. Alex, Teresa, Cambia Corporum Neum Corpora Sui Nominavi.
Dur bir dakika, aa, sen büyü mü yapıyorsun? Aa.
Max Candace.
Justin Richard Cambia Corporum Meum Corpora Sua Nominavi.
Cambia corporum meum corpora sua nominavi.
Oh.
Alex, Teresa, Cambia, corporum meum, corporum sua, nominavi. Ah, oh.
Yüzü olan resimler yerine dönsün. bin dokuz yüz yirmi dokuz Yankee Stadyumuna gitsin.
Git oradan, geç buradan.
Tamam, şimdi hokey sopam sihirlendi.
Git oradan, geç buradan.
Pekala.
Git oradan, geç buradan. Resimdeki figürler yerlerinden çıksınlar. Yüzü olan resimler yerlerine dönsün. Bir dakika. Yoksa ayakkabılarını mı sıkıyor? Yüzü olan resimler yerlerine dönsün. Oslo, Norveç, bin sekiz yüz doksan üç.
Yüzü olan resimler yerlerine dönsün. İtalya Rönesansı bin beş...
Durun.
Yüzü olan resimler yerlerine dönsün. İtalyan Rönesansı bin beş yüz iki.